Harmoni ve sürdürülebilirliğin sadece moda kavramlar değil, yaşam biçimi olduğunu, her kararın, her yapının, her etkinliğin çevre ve insan refahına en üst düzeyde saygı ile şekillendirildiği bir yer hayal edebiliyor musunuz? Sevgili dinleyiciler, bu sadece hayal ürünü değil, çevre bilincine sahip bir yaşam tarzını hayal etmeye cesaret eden öncülerin vizyonunun bir sonucu olan somut bir gerçeklik. Proje Eden olarak bilinir. Proje Eden sadece bir konut projesinden daha fazlasıdır. Bu, insan yaşamını Anadolu'nun doğasına sorunsuz bir şekilde entegre eden, Türkiye'nin Karadeniz kıyısında yer alan tam bir yaşam tarzı kavramı, bir ekosistemdir. Dağların, göllerin ve denizin bir araya geldiği, hayatın gelişimine iddialı bir ortam sağlayan bu yerde, sürdürülebilir bir yaşam tarzını değerlendiren aileler, çocuklar, yaşlılar ve her kesimden insanlar bir topluluk oluşturur. Burası, doğa ile uyum içinde yaşayabileceğiniz, çalışabileceğiniz, öğrenebileceğiniz, oynayabileceğiniz ve büyüyebileceğiniz bir yerdir. Hayatın sadece yaşanmadığı, aynı zamanda başlangıcından yaşlılık dönemlerine kadar her anın kutlandığı bir yerdir. Proje Eden'in benzersiz mimarisi, denge, pozitivite ve enerji akışını teşvik eden Vedik mimarisi ve Feng Shui prensiplerinden büyük ölçüde yararlanır. Projedeki her yapı, doğa ile ve insan ruhu ile uyum içinde tasarlanmıştır. Ancak mesele sadece binalarla ilgili değil. Proje Eden, havası temiz, suyu enerjilendirilmiş ve filtre edilmiş, yiyecekleri organik ve genetiği değiştirilmemiş organizmalardan uzak, gerçek anlamda köklerinize dönebileceğiniz canlı, nefes alan bir varlıktır. Modern konforlardan ödün vermeden. Proje Eden, sanatın ve topluluk yaşamının geliştiği kültürel ve sosyal bir merkez olarak öne çıkar. Çeşitli dans geceleri, tiyatro gösterileri, müzikaller, operalar ve konserlerle topluluk, geniş bir canlı performans yelpazesinden zevk alır ve sanatsal yeteneklerin çeşitliliğini ve bolluğunu kutlar. Ailenizle birlikte canlı bir kafede veya samimi bir restoranda oturduğunuzu hayal edin, çocukların kahkahalarının yaşlıların hikayeleriyle birleştiği, ortak deneyimlerin dokusunu oluşturduğu bir yer. Kuliner peyzaj, geleneksel lezzetlerden, elmalı strudelden modern, fitness'a dayalı yemeklere ve lezzetli bifteklere kadar her zevke hitap eder ve topluluğun çeşitliliğini yansıtır.
Barlar, kafeler ve restoranlarla çevrili hareketli liman, rahatlamak ve nefes kesen manzaraların tadını çıkarmak için mükemmel bir sosyal çekirdek olarak hizmet eder. Huzur arayanlar için Proje Eden'in bakir plajları güneşlenmek, yüzmek veya sadece huzurlu deniz kenarı atmosferinin tadını çıkarmak isteyenler için sakin bir kaçış sunar, dinlenmeyi canlı topluluk yaşamıyla dengeler. Sağlık ve esenlik, Proje Eden'in kalbinde yer alır. Alternatif ve geleneksel tıbbi tesisler, sağlık merkezleri ve güzellik klinikleri mevcuttur. Plastik ve rekonstrüktif cerrahiden rehabilitasyon ve diş kliniklerine kadar birinci sınıf hizmetler sunar. Odak, bütüncül iyi oluş üzerinedir. Daha kişisel bakıma ihtiyaç duyanlar için evde sağlık hizmetleri her sakinin sağlık ihtiyaçlarının şefkat ve uzmanlıkla karşılandığından emin olur. Proje Eden aynı zamanda ulusal ve uluslararası iş, ekonomi ve araştırma merkezidir. En modern tesislerle iş ekosistemimiz yenilik ve işbirliğini teşvik eder. Proje, sürdürülebilir uygulamalar ve teknolojiler üzerine odaklanan araştırma girişimleri ve üniversite ortaklıklarına ev sahipliği yapan bir yenilik ve ilerleme merkezidir. Bu girişimler, çorak arazileri verimli tarım alanlarına dönüştürmeyi ve deniz balıkları ve koralların yetiştirilmesinde yeni yöntemler keşfetmeyi içerir. Son olarak sizi Proje Eden'in çeşitli bölgeleri arasında bir yolculuğa çıkaralım. Yedi benzersiz bölgenin her biri web sitemizde sergilenen özel tasarım evler ve daire modellerine ev sahipliği yapar. Ancak Proje Eden sadece yaşanacak bir yerden daha fazlasıdır. Girişimciler ve genç iş sahipleri için canlı bir merkezdir. Bir atölye, şirket, perakende mağazaları, restoranlar, etkinlik alanları veya turizm girişimleri olsun, Proje Eden iş fikirlerinizi hayata geçirmek için mükemmel bir arka plan sunar. Projemizin özü, iş ve yaşamın sorunsuz bir şekilde iç içe geçtiği canlı, dinamik bir topluluk yaratmaktır. Proje Eden, on binden fazla kişi için fırsatlar sunan canlı bir iş piyasası geliştirmeyi hedefleyen hareketli bir aktivite merkezi haline gelmeyi amaçlamaktadır. Bu vizyonun bir parçası olmaya davetlisiniz. Yeni bir ev arayışında olun veya işiniz için ideal bir konum, Proje Eden sonsuz olanaklar sunar. Sürdürülebilirlik, yenilik ve çeşitlilik üzerine kurulu bir topluluk şekillendirmek için bize katılın. Ve unutmayın, gerçekten yaşamak istiyorsanız Eden'de yaşayın. Harmoni içinde, dengeyle, tüm yaşam formlarına saygıyla yaşayın. Proje Eden'de yaşayın.